Sernaz Hanım merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Ayşegül Hanım merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ben müsaadenizle hanımefendiyle başlayacağım. Böyle bir sizleri tanıyalım. Buyurun.
Tabii, benim adım Sehernaz Paris. Ee, çok e, e, kaç ay önce e, böyle arkadaşımla bir gün otururken e, konuştuk. E, kahvaltıyla üzerine konuştuk. Biz ailelerimizle sürekli gidiyoruz bir yerlere. Böyle bir açık olduğunu, e, Denizli'de böyle bir e, kahvaltı açığı olduğunu, tabii ihtiyaç var.
İhtiyaç vardı.
Oturduk, düşündük. Yapalım mı dedik. Yapalım dedik beraber ve bu yola başladık.
Çok da keyifli bir yer kurmuşsunuz bu arada. Hayırlı uğurlu olsun yeni yeriniz ama tabii bu yoldaki en büyük destekçiniz de Ayşegül Hanım sanırım. Hemen böyle bir sözü vereceğim. Tekrar döneceğim efendim. Size teşekkür ederim. Böyle buyurun, böyle bir sizleri de tanıyalım Ayşegül Hanım. Aslında çok uzun yıllardır bir iş hayatınız var sizin.
Evet, e, tekstille uğraşıyorduk. Ama bütün e, tekstille uğraşırken bile benim bütün hayalim buydu. E, hep bir yerim olsun istiyordum. E, sağ olsun dostum, arkadaşım, e, can dostum e, bana da bu konuda destekçi oldu.
Evet.
Ve beraber bu işi yapmaya karar verdik. Dedik ki biz bu işi yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Başladık e, ve iki kadın olarak biz bu işi e, başlattık ve finalledik. İnşallah bundan sonra bu hayalimizi en güzel bir şekilde gerçekleştiririz.
İnşallah. Bu arada şu konuda da tebrik ediyorum. Yani kadın girişimcilere de gerçekten örnek olmuşsunuz. Cesaretinizden dolayı tebrik ediyoruz. Aslında burada sırt sırta omuz omuza verilmiş bir mücadele var diyebiliriz. Çok teşekkür ediyorum size de bu arada. Hemen bu kahvaltılardan bahsetmek istiyorum. Yani biz buraya geldik. Nelerle karşılaşıyoruz?
Ee, bizim yirmi dört çeşit kahvaltımız var. Alaturka, alafranga. Evde yediğiniz her şeyi burada deneyebilirsiniz. En güzel, en kaliteli ve en organik haliyle. Ee, bunun dışında çıktığınızda yeni lezzetler, yeni mutfaklarla tanışmak istediğinizde de çok güzel bir menümüz var. Şefimizin özel spesiyal sosları ve sosları ve kahvaltıları var. Ee, onları da tercih edebilirsiniz. Biz hepsini tek tek deneyerek, demolayarak, e, üzerine düşünerek, konuşarak koyduk menümüze. Tabii ki de tanıtmak isteriz. İnsanların da bunu tadıp e, bu lezzetten yararlanmalarını isteriz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Geldiğiniz için biz
Sağ olun.
Büyük keyifti ne demek.
teşekkür ederiz.
İnşallah başka programlarda görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Görüşmek üzere. İnşallah Etoile ikide bir daha görüşürüz.
İnşallah diyelim. ikide üçte inşallah. Hoşça kalın, sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz.
Sağ olun.